En ağır şekilde cezalandıralım hünkârım. Aksi halde alamayız önlerini.
Ne yapmalıyız İbrahim?
Salim Efendi diye biri var. Bunların elebaşı. Alalım kellesini. Dost düşman alsın cevabını.
Öfkeni kararlarından uzak tut İbrahim. Bu seni haklıyken haksız duruma düşürür.
Hünkârım nasıl öfkelenmem? Kapıma dayandılar. Hakaret ettiler. Ailemin önünde. Buna nasıl cüret ederler?
Bu cüretin bir manası var İbrahim. Belli ki öfke duymanı ve öfkeyle karar almanı istemişler. Unutma ki büyük bir yangın için küçük bir kıvılcım kafidir. Onlara cevap verme. Ben sabah duyar duymaz hadiseye el koydum. Dün gece zindana atılan herkes senin emrinle salıverildi. Bu hadisenin kökü derin Pargalı. Anlaşılan o ki birileri bu tekkiyi kendi hain emellerine alet ediyor. Malum, seni öldürmek için Behram Paşa'yı da kullanmışlardı.
Düşmanlarım tekrar geçtiler harekete.
Bu nifak tohumu her kimse çok yakınımızda, divanımıza kadar girmiş. Baksana, Ayas Paşa bile tesir altına alınmış. Bir an evvel kim olduğunu tespit etmek ve yok etmek mecburiyetindeyiz. Bu evvela benim şahsıma, makamıma, irademe hakarettir. Bu meseleyi aydınlığa kavuşturmanın vakti geldi.
Aklınızdaki nedir hünkârım? Yani ortalık fena karıştı. Hakkımda söylenenleri bir duysanız. Yok efendim, ben Müslüman değilmişim. Boynumda haç, kalbimde Hazreti İsa'yı taşıyormuşum. Gizli gizli ayinlere katılıyormuşum.
Pargalı, asabisin. Korkuyor musun yoksa?
Ben evvela Allah'tan, sonra da hünkârımdan gayrı kimseden korkmam. Benim endişem kendimle ilgili değil. Bir bahaneyle bu güruhun hünkârıma ve devleti aliyeye isyan etmesinden endişe ederim.
Böyle bir şeye kalkışırlarsa cezalarını çekerler.
Hünkârım, nesi var şehzademizin?
Bir malumatımız yok Mustafa'm. Hekimler bir teşhis koyamadılar. Yasaf Efendi'yi bekliyoruz. Engin tecrübesiyle muayene edip tedavi edecektir inşallah.